Merhabalar sevgili seyircilerimiz. Bugün sizlere Erzurum merkezdeyiz ve Matematik Eğitim Araştırma Hastanesi'ne misafir olduk ve firma sahibimiz Eftal Bey yanımızda. Hemen kendilerini tanıyalım. Merhabalar, nasılsınız Eftal Bey?
Merhabalar, çok teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederiz. Bizler de çok iyiyiz. Eftal Bey kimdir? Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Eftal Bey 1987 Sarıkamış doğumlu, çocukluğunu ilköğretimini köyde tamamlamış. Lise hayatına, ortaokul hayatından beri yani Erzurum'da devam eden, üniversitesini, ilk üniversitesini Erzurum'da bitirmiş bir öğretmendir. Öncelikle onu söyleyeyim.
Evet. Aslında ismimizi duyunca biraz seyircilerimize şaşırmıştır. Bunu biraz açabilir miyiz? Kuruluş hikayemizi merak ediyoruz.
Şimdi 2011 yılından beri matematik öğretmenliği yapıyorum. Burada çeşitli kurumlarda yaptım. Kuleli Asker Lisesi'nde öğretim, yine bir sene, 1,5 sene kadar da orada devam ettim asker olarak. Eğitim camiasında şunu gördük. Matematik bir kronik rahatsızlık gibi. Öğrenciden öğrenciye birisi yapamadığında diğerine bir hastalık olarak bulaştırıyor.
Hı hı.
Biz de bu hastalık olarak görülen dersi bir hastane ortamına dedik çevirelim. O yüzden Matematik Eğitim Araştırma Hastanesi ismini koyduk. Şunu gördük öğrencilerde birebir ilgi olduğunda ya da küçük sınıflar olduğunda öğrencinin ilgisine göre ders verildiğinde çok rahat bir şekilde bu matematiği halledebiliyorlar.
Hı hı.
Ki öğrencinin hayallerini de etki ediyor bu.
Hı hı.
Matematiği yapamadığında diğer bilim dallarından fizik, kimya, biyoloji derslerinde de sıkıntı yaşıyor. Biz de dedik sorunu komple kökten halledelim. Matematiği böyle biraz daha canlı, biraz daha etkin tutarsak, matematik ismini ön planda tutarsak daha etkili olacağını düşündük ki bunun meyvelerini de almaya başladık zaten.
Kesinlikle öyle. Peki biraz da şimdi sınıflarımızdan bahsedelim. Sınıflarımızın özelliği nedir? Öğrenci sayımız ne kadar oluyor sizde?
Sınıfları 6 kişi olarak belirledik. Hatta 5 kişi, 6 kişi öyle diyeyim. İki tane sayısal sınıfımız var, bir tane eşit ağırlık sınıfımız var.
Hı hı.
Çok fazla öğrenci almayacağız bu sene.
Hı hı.
Yani belli başlı seçilmiş öğrenci olacak. Seçilmiş derken de böyle hani ekonomik olarak seçilmiş değil de gerçekten kafası çalışan ama dikkatten kaynaklı ya da aileden kaynaklı sıkıntıları olan öğrenciler oluyor genelde. Bunların dikkatini bir odakta toplamayı amaçlıyoruz.
Teşekkür ederiz bizlere zaman ayırdığınız için, verdiğiniz değerli bilgileriniz için.
Rica ederim. Biz teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Sizin gibi zaten eğitmenler sayesinde de daha iyi geleceğimiz olacaktır diyoruz.
Çok sağ olun.